Arkadaşlar cümleten herkese merhaba. Bugün Giresun'dan gelen alt motorumuzu sökeceğiz. Bakalım alt motorumuzdaki arızaları size göstermeye çalışacağım. Elimden geldiği kadar güzel bir titizlikle güzel bir işçilik yapacağız. Şimdi siz de çok bekletmeden güzelce hemen e, tamir videosuna geçiyorum. Şöyle yakınlaştır. Mesela pistonu en yukarı seviyeye alıyorum. Bakın oradan net görünüyor mu bilmiyorum ama piston zirve noktada silindirin boyunu aşıyor, yukarıya çıkıyor. Bu başlı başına bir hatadır. Bu şekilde bir sistem yok arkadaşlar. İkincisi, emme sibobu, evet güzel şekilde buraya yuva açmaya çalışmışsın. Ee, güzel şekilde buraya sibop yuvası açmaya çalışmışsın. Fakat sibobun çarptığı yeri görebiliyor musunuz? Gördünüz mü? Sibobun ucu buraya değmiş. Üst kapağı dövdüğünü şuradan anlayabiliriz. Bakın şurası yuvarlak şekilde parlak. Yani piston kapağı sürekli dövüyor arkadaşlar. Yine e, bir önceki iki yüz elli sistemdeki tamir videosundaki gibi yine egzoz sibobu diğerine göre parlak. Muhtemelen bu sibop kaçırıyor. Hemen test etmek istiyorum. Şöyle. Evet. Nemlendi. Videoda belli mi bilmiyorum. Evet, şu an daha net belli. Bu sibop kaçırıyor. O yüzden bu sibopun yüzeyi diğerine göre daha parlak. Bir ikinci olay, ben tornada sibop yapıyorum. Birkaç arkadaşımız bana e, yorumlarda işte o sibop öyle olmaz, işte zavyadan dışarıya çıkıyorsun falan filan gibisinden konuşuyorlardı. Bakın arkadaşlar, jet taşında sibop yaparsanız sibopları tam ufaltamamışlar. Muhtemelen bu siboplar birbirini yakalamış. Ondan dolayı bu sibop eğilme yapmış. Gel yaklaş, bir şey daha göstereyim. Arkadaşlar krank sıkmasın diye bu alttaki parçayı söküyorsunuz. Bak şurada bir bunun malzemesi var. Bu komple sökülmez. Bak şimdi. Şimdi bakın. Bu o parçayı söktüğünüz zaman krank boşluk yapar. O parça sökülmez. Tamamen sökülmez. Onun içerisinde bir tane yay var. O yay evet biraz kesilir ama o da yine dediğim gibi ölçüyle olur. Bu krankta balans da var aynı zamanda. Bu tarafında videoda belli mi? Şu açıdan tut. Şöyle tut. Evet, sanki hafiften belli oluyor. Evet, yukarı aşağıya balans var. Bakalım. Elimizden gelen her şeyi yapacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar değerli arkadaşımızla görüştük. Ve bizim en sevdiğimiz sistem olan sıfır iki sisteme çevireceğimizi söyledik. Kendisi de bunu onayladı. Bakalım nasıl bir alt motor çıkacak ortaya, merak ediyorum. Silindirini kestik. Üst ölü noktada sıfıra sıfırını ayarladık. Sibop yuvalarını açacağız pistona. Ee, bir tık pistondan basınç verebiliriz. Ee, ondan sonra üst kapağın revizyonuna geçeceğiz. Üst kapaktan sonra da yavaş yavaş marş yapacağız inşallah.
Arkadaşlar hepinizin bildiği gibi Giresun'a bir alt motor yaptık. Şimdi kısaca alt motora neler yaptık? Bunlardan kısaca hemen bahsetmek istiyorum. Alt motoru komple söktük sıfır sekiz sistemde. Şanzımanı komple değiştirdik. Şanzımanı birinci vites dahil her yeri hatalıydı. Daha böyle sakin, daha güzel, uzun ömürlü, sağlıklı bir sistem yapmamızı istedi bizden. Biz de herkese önerdiğimiz gibi sıfır iki sisteme döndürdük motoru. Güzel bir sıfır iki, iki strong, iki yüzlük crank taktık. Tek segment piston ayarladık. Güzelce tornada silindirin mesafesini ayarladık. Pistona güzelce sibop yuvası açtık. Yine iki yüz elli kapağını kullandık motorun. Bu sistemi sıfırdan yapmış olsaydık ben iki yüzlük kapak öneriyorum. Biraz daha basınçlı oluyor. Fakat iki yüz elli kapak da iş görüyor. Kendi e, parçalarıyla motoru toparladık. Şimdi birazdan bir çalışma videosu gelecek. Motorumuzun son hali bu şekilde. Arkadaşlar sizin de her zamanki dediğim gibi böyle parçalar ihtiyacınız varsa, alt motorunuz var, performansından memnun değilseniz, bir telefon, bir mesaj uzağınızdayım. TikTok'taki telefon numaramdan, WhatsApp üzerinden bana ulaşabilirsiniz. İletişime geçebilirsiniz. Alt motorlarınızı bize gönderebilirsiniz. Anlaşmalı kargoyla daha makul fiyatlarla bize gönderebilirsiniz. İlginize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar diliyorum.